Evet, evet. Ekranları başında bizleri izleyen arkadaşlarımızın hepsine selam olsun diyoruz. Bizler İzmir'de İnciraltı'nda yeniden sizlerle birlikteyiz. Yine çok güzel arkadaşlarım var burada. Güzel bir topluluk var. Şimdi sizlere onları tanıştıracağım. Engelsiz İzmir 2013 projesi kapsamında eğitim alan engelli arkadaşlarımız var burada. Onlara mikrofon uzatacağım. Onlar bize birazdan zeybek oynayacaklar. Heyecanlılar mı? Önce onu soralım. Heyecanlı mıyız Gamze?
Evet.
Heyecanlıyız. Ben de çok heyecanlıyım ama sizi izleyeceğim için heyecanlıyım. Çok keyif alacağımı biliyorum. Barış, nasılsın?
Çok güzel.
Çok iyisin. Çok güzelsin. Gamze, yarın 23 Nisan. 23 Nisan nedir?
Egemenlik ve Çocuk Bayramı'dır.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çok güzel. Gamze, çok şık olmuşsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne oynayacaksınız bize?
Zeybek.
Zeybek oynayacaksınız. Barış, heyecanlı mısın?
Yok, çok güzelsin.
İyisin. Gamze, sen heyecanlı mısın?
Az.
Birazcık heyecanlısın ama arkadaşlarımızla şimdi çok güzel bir şekilde sizleri seyredeceğiz. Ulusal Down Sendromu Derneği'nin çocukları buradaki arkadaşlarımız ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa yapılan bir çalışma. Ben çok heyecanlıyım. Sizi izleyelim mi peki şimdi arkadaşlar? İzleyelim mi? Bir alkış alalım arkadaşlarımıza. Sizleri de yerinize alalım hemen. Evet, şimdi sahneyi ben bizim bu güzel arkadaşlarımıza bırakıyoruz. Güzel çocuklarımıza bırakıyoruz. Bakalım, ben de heyecanla sizlerle birlikte izleyeceğim.
Harmandalı efem geliyor, geliyor, bileğinden kanlar akıyor. Hey, gümüş bilezikli naz ediyor. Hey, namlusundan şimşek çakıyor. Hey.
Devam devam, alkış alkış alkış. Hepsine kocaman kocaman teşekkür ediyoruz. İsimlerini soralım, onları tanıyalım. Adın nedir?
Tansu.
Oha. Şeker.
Sergen.
Alptu.
Alptuğ.
Barış.
Barış.
Alparslan.
Alparslan.
Necati.
Necati.
Bakugan. Ömer Sonatol.
Ömer.
Hürriyet.
Hürriyet Hanım.
Ömer.
Ömer.
Alper.
Alper.
Gamze.
Gamze gel buraya, saklanma, gel gel gel. Size çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet, onlar Ulusal Down Sendromu Derneği'nin çocuklarıydı ve İzmir Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa düzenlenen etkinliklerini bizlere sundular. Yeniden kocaman bir alkış alalım mı? Evet, hayata artı bir değer siz de katın diyoruz ve biliyorsunuz ki yarın 23 Nisan birçok arkadaşımız İzmir'e geldi. Dünyanın dört bir yanından İzmir'e geldi. Bölümümüze girebilecek vaktimiz var mı diye hemen soruyorum ve yok diyoruz. Bir sonraki bağlantımızda saatler 15.50'yi gösterdiğinde fuarda çocuk ülkesinde olacağız bizler. Oraya doğru gideceğiz ve oradaki arkadaşlarımızla tanışacağız. Karakterlerimizle, kahramanlarımızla birlikte olacağız. Oradaki arkadaşlarımızın duygularını alacağız. 23 Nisan'a adım adım yaklaşmaktayız. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız yarın. Bütün çocukların bayramı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün dünya çocuklarına armağan ettiği bayramı hep birlikte kutlayacağız. Evet, aynı zamanda biliyorsunuz ki etkinliklerimiz devam ediyor. Uzay kampı gösterisi var. Gitmeyenler gidebilir. Bugün ve yarın yarım saat sonra başlayacak. Saatler 14.30'u gösterdiğinde 21 ve 22 Nisan tarihlerinde İzmir İsmet İnönü Kültür Merkezi'nde sizlerle birlikte olacak. Heyecanı seven arkadaşlarımıza da bunu hemen buradan duyuralım diyoruz. Aynı zamanda yarın Pepe konseri de var. Kaçıranlar için yine söylüyoruz. Ve bu programımızın, ya bu yayınımızın, bu bağlantımızın da sonuna geldik diyoruz. Bir sonraki bağlantımız 15.50. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.